Satrancın ilk kez milattan sonra beş yüz yetmiş yıllarında Hindistan'da oynandığını biliyoruz. Bunu nereden biliyoruz? O tarihlerde yazılmış olan pek çok evrakta satranç oyunundan söz ediliyor. Daha önce Çin'de de bu oyunun oynandığı rivayet ediliyorsa da Çin kayıtlarında, her şeyi kaydeden Çin kayıtlarında satrançtan söz edilmediği için biz yine de satrancın başlangıcı olarak beş yüz yetmiş altı yüz yılları ve Hindistan'ı alıyoruz. Rivayet olunur ki bunu bulan Brahman rahibi Şah'a bir ders vermek istemiş. Sen ne kadar önemli bir insan olursan ol, adamların, vezirlerin, askerlerin olmadan hiçbir işe yaramazsın, hiçbir önemli iş yapmazsın demek istemiş. Şah durumdan memnun görünmüş. Peki oyunu ve dersini beğendim, dile benden ne dilersen demiş. Bir matematik programında satranç nerede işin içine giriyor diyorsanız işte matematik burada giriyor. Rahip bu olay üzerine Şah'ın alması gereken dersi hala almadığını düşünerek bir miktar buğday istiyorum demiş. Sana bulduğum bu oyunun birinci karesi için bir buğday istiyorum, ikinci karesi için iki buğday istiyorum, üçüncü karesi için dört buğday istiyorum. Böylece her karede bir önceki karede aldığım buğdayın iki misli buğday istiyorum. Sadece bu kadarcık buğday istiyorum demiş. Kendisi gibi yüce ve kudretli bir şahtan isteye isteye üç beş tane buğday isteyen bu rahibin küstahlığa varan alçak gönüllülüğünden sinirlenmiş ve ona bir ders vermek istemiş. Hesaplayın, hak ettiğinden bir tane fazla buğday vermeyin demiş. Hesaplamaya başlamışlar. Hesaplamaya başlayınca ilk kareler kolay gitmiş. Birinci kareye bir buğday, ikinci kareye iki buğday, üçüncü kareye dört buğday. Ancak onuncu kareye gelindiğinde toplam bin yirmi üç buğday vermeleri gerekiyor. Burada bin buğday var. Ben sizin için saydım. Hesabın hep böyle gideceği, rahibe hep böyle üç beş buğday vereceklerini zannediyorlardı. on beşinci karede bir buçuk kilo buğday verecekler. yirmi beşinci kareye gelince bir buçuk ton olduğunu görmüşler ama fazla heyecanlanmamışlar. otuz birinci kareye gelince bu işin, e, şakası olmadığını anlamaya başlamışlar. Çünkü vermeleri gereken buğday doksan iki tonmuş. Yine hesaplamaya devam etmişler. kırk dokuzuncu kareye geldikleri zaman yirmi dört milyon ton buğday vermeleri gerekiyor. Bu ise bugünkü Türkiye'nin bir yıllık buğday, e, üretiminden daha fazla. elli dördüncü kareye geldiklerinde ise yedi yüz yetmiş bir milyon ton buğday vermeleri gerekiyor toplam olarak. Bu da dünyamızın bir buçuk yıllık, bugünkü ölçülere göre bir buçuk yıllık buğday üretimi.
Madem başladık hesaplara devam edelim deyip bitirmişler. altmış dördüncü karede tamamlandığı zaman bugünkü ölçülerle dünyanın bin beş yüz yıllık buğday üretimini rahibe vermeleri gerektiği ortaya çıkmış. Bu hikayenin sonu bilinmiyor. Rahip bir miktar buğdaya razı olup gitti mi yoksa şahtan iyi bir azar mı işitti bilmiyoruz. Satrancın günümüzden yaklaşık bin üç yüz yıl önce bulunduğunu ve eskiden de dünyanın yıllık buğday üretiminin daha az olduğunu göz önüne alırsak, rahibe olan borcumuzu hala ödemediğimiz, hala borçlu olduğumuz ortaya çıkar. Allah'tan bu borcun faizi yok.
Bu upuzun ifadelerle anlattığımız muazzam sayının matematik dilindeki ifadesi ise kısa ve basit.